Aşkım. Ne şimdi gidelim, ne olacak ya?
Ay bilmiyorum ya, bir dolaşalım öyle.
Ben de bilmiyorum şey. Bu aralar çok mutsuzum.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Şurada turuncu bir şey var.
Gör.
Kanka her bulduğumuzu ellemeyin ya.
Hadi bir bakalım. Oğlum gel lan, çok merak ettim. Ne oldu gel.
Hayır.
Oğlum ne oldu? Ne lan, bir şey yazıyor ya.
Bu kağıdı
Bugün sonra
Bu ne lan?
buluyorsun.
işaretleri takip et. Elime not lazım.
Elime ileride bir not var.
Kanka.
Gidelim mi? Ben bulamam, ne olacak?
Oğlum saçmalama, başımıza bela mı alacağız ya?
O zaman al önden.
Aşkım ne olacak ki?
Aa.
Tamam.
Kanka aslında biraz heyecan.
Evet.
Kanka saçmalama.
Hadi gel gel. Oğlum bıçak var cebimde.
Hadi gidelim ya.
Bir şey olmaz gel.
Evet evet. Biber gazımız da var.
Lan bıçak.
Gelin ya.
Şaka bıçağı, manyak mısın? Şaka bıçağıyla ne?
Bir şey olmaz, şakalarız.
Gelin gelin hadi.
Ya. Oğlum bak.
Çok heyecanlı bir gün bekliyor.
Ya.
Anladım ben.
Orada da bir şey var. Bugün seni çok heyecanlı bir gün bekliyor. İlerlemede bak.
Aşkım neler olacak acaba?
Bir şey söyleyeceğim ya, bu birinin evlenme teklifi gibi bir şeyse. Takip etmesek mi?
Etsin, ben evlenirim yani. Edelim, ne olur edelim.
Oğlum sen herkesle evleniyorsun.
Notları da aldık.
Dur ya.
Çok ayıp oldu.
Ya yapalım hadi.
Bir şey söyleyeceğim. Orada bir not daha var. Ona da bir bakalım mı? Evlenme teklifi olup olmadığını anlarız belki.
Evet. Ya onu. Aşkım ya evlenme teklifiyse gidelim ne olur gitsin ya hadi.
Ya hadi gidelim o zaman ya. Vallahi başımıza iş açacağız.
Kanka en fazla ne olabilir?
Kanka en fazla sikilebiliriz bakın.
Bir şey yok.
Bunu ben alayım.
Burada ne yazıyor? Bugün birinin
Bugün bir
Bugün birinin hayatına dokunuyor.
hayatına dokunacaksın. Hazır mısın?
Hazırım vallahi hazırım, yapalım
Ben değilim.
sola dön ve dümdüz ilerle.
lütfen.
Seni bir adres bekliyor.
Ay eve çağırıyor.
Sola.
Sola dön ve dümdüz.
Solumuz neresi lan? Bu taraf mı bu taraf?
Kanka nasıl solumuza?
Kağıda göre.
O taraftan gideceğiz işte.
Kağıda göre.
Al sola dön, dümdüz ilerle. Bu işte.
Ne var?
Bu kadar.
Sen var ya, sen bu zekayla yürü. Oğlum ben gelmek istemiyorum ya.
Ben ben görüşürüz.
En fazla ne olabilir kanka? Niye böyle yapıyorsun?
Ben gelmeyeceğim oğlum.
Abi ne olacak?
Ben, ha, ben gelmeyeceğim.
E gelme kanka, biz gidelim kanka. Çok heyecanlı.
Kanka gel işte.
Tamam.
Ya bir dolu böyle parayla karşılaşırsak bir arada.
Ben sizden sonra alırım.
Neyse görüşürüz.
Çok salaksınız oğlum ya. Ben eve gidiyorum, hadi görüşürüz.
Aşkım gidelim işte, ne olacak ya falan.
Sola dön ve dümdüz ilerle. Seni bir adres bekliyor. Sola dön ve dümdüz ilerle. Adresi bulduk.
Aha.
Soru işaretlerinin cevabını bulmak istiyorsan bu adrese gel. Merak etme, zarar görmeyeceksin.
Aşkım gidelim ne olur lütfen ya.
Hayır, çok şu an gerildim.
Aşkım ne olacak?
Baksana zarar görmeyeceksin diyor.
Aşkım tamam zarar görmeyeceğiz, adam söylüyor zaten.
Bence burada bitirmeliyiz bu oyunu.
Evet tamam yapmışlar o kadar.
Ben de gelmek istemiyorum kanka.
Ya aşkım ya.
Çünkü diyor ki baksana zarar görmeyeceksin.
Ya ne olur.
İlla ki zarar göreceğiz.
Tamam neyse defol git ya vallahi.
Ya bana trip atma.
Gel işte ne olur.
Gelmiyorum, git.
Uyanmadım, uyandım, uyandım. Gel aç gözünü.
Doğru adres.
Kardeşim hoş geldin. O kağıtları bulan sen misin?
Benim kağıt buldum.
Bunun için mi geldin?
Evet.
Buyur. Buyur hele. Gel.
Merhaba.
Kardeşim tedirgin olma ya.
Emin bilmiyorum.
Ben seni niçin çağırdım biliyor musun buraya? Çok yalnızım, hiç arkadaşım yok. Bundan dolayı da eğlenecek kimsem yok. Odayı parti alanına çevirdim. Seninle beraber dans edeceğiz. Bu kadar. Gel. Kardeşim burada dans edeceğiz seninle beraber.
Dans.
Buyur. Ayakkabını çıkarırsın çünkü evimiz biraz.
Tamam.
Kardeşim gördüğün gibi burası benim odam. Ee, korkmana gerek yok. Ben de senin, senin onun bunun gibi insanım yani. Burada dans edeceğim. Çok yalnız olduğumdan dolayı arkadaşım yoktu. Ben de dedim öyle kağıtlar asayım köşeye bir yere. İnsanlar görsün gelsin, belki bir kişi gelir de burada dans ederek diye. Hani çok mutlu olmak istiyorum.
Hmm.
Ondan dolayı da yani. Yanlış anlama biliyor musun?
Yok. En azından katil çıkmadın abi.
O zaman dans be kardeşim. Oyna.
Ses deneme bir iki üç. Atım kara, ben kara, aman aman. Hele hele memleketim Ankara vay vay. Hele hele memleketim Ankara vay vay. Ankara'ya varınca aman aman. Hele hele selam söylen koçlara vay vay. Aman selam söylen dostlara vay vay.